Hepinize genel sözler sizlerle beraber yine bombe bir korku oyununa karşınızdayım. Hemen şuraya girelim. Ve bunu oynarken sıçacağımıza emin olabilirsiniz. Çünkü oyuna bir iki kere baktım. Ve gerçekten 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 gidince görürsünüz. Hikayesi değişik bir şey. Şuraları geçmeseydim keşke lan. İşte burada uyanıyoruz. Hikayesi buralara saklanabiliyoruz. Burada not var. Katili bul diyor burada. Sonra şunu tamam. Hikayesi de biz bir polisiz. Gerisini bilmiyorum. Polisiz sadece. Bir de bir tane kız çıkıyor. O yüzden çok korkunç. Mesela bakın şimdi hoppala. Onları bildiğim için çok korkunç olacağını düşünmüyorum. Burada sakat kalıyoruz. Gerçekten oyun da kaliteliymiş he. Bu ne? Fotoğraf makinesi. Selamun aleyküm. Şimdi ben arkama bakarak gidiyorum çünkü jumpscare yiyeceğim. Haberin olsun. Haberiniz olsun. Ben gözlerimi kapatıyorum. Tamam, jumpscare yedik galiba. Yemedik mi? Evet tamam, daha yemişiz de. Şimdi burada olayın ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama şimdi şuradaki anahtarı hemen almamız lazım. Üçgen bir anahtar diyor. Biz de bilmiyorduk zaten. Hemen şuradan devam edebiliriz. Buraları biliyorum. Burada üst kata çıkmamız gerekiyor. Şuralara bakamıyoruz. Ben olsam elimde olsa ben şuradan çıkıp gideyim arkadaşlar ama çıkılmıyor. Şuraları denedim, oralar da gidiliyor. Şimdi gidiyoruz buradan. Bunlar ne? Ha, bunlara bakmamıştım. Nokta çizilmiş şeyler var. Bak burada polis bantları var ama neden olduğunu bilmiyorum. Şimdi buraya giriyoruz. Giremiyoruz. Girdik. Hemen burada bir canavar gelecek. Hemen şuraya saklanmamız lazım. Saklandık, tamam. Şimdi arkadaşlar oyun boyunca kapışacağımız yaratıkı iyi bakın. İyi bakın. Psikopata bakın. Psikopat. Götünü kaşıyor. Psikopat. Fuck off. Bana bakma. Sana bakmaktan bile tiksiniyorum. O yüzden fuck off. Çıksam mı? Şimdi <sighs> o ne lan? Biri yatıyor.
Allah kahretmesin. Kaldım burada. Ah! Ah! Şuraya gidemiyormuş. Ah! Bunlar ne ya? Hep karalanmış şeyler. Bu arada bir ilk bakış videosu, o yüzden kaç dakika olmuş ki? Kaç dakika olduğuna bakamıyorum, fuck off. O yüzden çok uzun sürmeyebilir. Burada bir tane haber var. Evet arkadaşlar, evet, lütfen bilmem ne bilmem ne bilmem ne ter. Bilmem. Kardeşlerden abi benim İngilizcem ne bu kadar bok. Kardeşler kardeşler dedi de soygun bir şey olmuş, bilmiyorum. O yüzden özür dilerim, siz Translate'ten bakabilirsiniz. Aç şurayı. Aç. Şunu kapatıp hayırlı işler. Hayırlı işler. Hocam ben buraya bakarım. Bırakırım. Karımın fotoğrafı, karısının adı Lisa'ymış. Two of always bilmem ne stilo bilmem. Sevgiden bahsediyor. Yani bu galiba biz şeyiz. Bu yani evin erkeğiyiz. Bu karımız, bu burada bahsedilen kim o? James'le James. James'le James ne? Daughter. Ha, ikimizden bilmem. Her türlü buraya gidiyoruz ya. Her türlü oraya girmek zorunda olduğumuzdan nefret ediyorum. O canımız da var ya. Ya arkamızdaki kapılar niye kilitleniyor? Neden bunlarda korkacak bir şey yokmuş ya. Bu ne lan? Ha, telefon. Ne bu? Karımın telefonuymuş. Ah! Ya. Bunda ne var? You should have a talk your husband. Bilmiyorum ki, hiçbir şey anlamadım. Hikayeyi anlamak istiyorum. Emi. Yani kızımızın fotoğrafıymış. The promise catch. Aa, cinayet. İşler kızışıyor hocam.
Aa, karımız. Liza. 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 Fuck off Liza. Ne bu? Ayrılma şey mi bu? Divorce decree. Divorce decree. Buna bir bakalım. Divorce decree diyor. Divorce decree. Hemen Google. Google nerede Google? Google'a girelim hemen. Google amca. Google amca hadi. İnternet kapalı. Çok mantıklı. Lan. Abi tamam ya, siz bakarsınız artık, ben üşendim. Evet ve sanırım telefon GG. Evet, tamam. Hemen devam edebiliriz. Koyalım şunu yerine. Hocam yerine koy, tamam. Karımın olduğu yerlere güvence gidebileceğimizi saldırdıysam. Bunlar kim ya? Çok değişik bir şey. Bu ne? Wedding. Wedding evlilik he. He. Bak abi bizim tip yakışıklı. Hayırlı günler. Hayırlı günler, buraya daha işim gelmedi. Yakışıklıymış la. Tipimiz çok gözükmüyor ama. <clears throat> Gidelim bakalım. Bu ne lan? Standart mode, Puzzle Ghost mode. Ghost. Ghost. Ghost can't see you. Hayalet seni göremez mi diyor. Bu ne? Remove ghost in game. Standart game mode. Ha, ilk bir ghost'tan başlayalım. Tamam. Allah kahretmesin ya. Para alıyorlar. Orada bunun için de hareket edebilmem çok güzel ha. Neyse arkadaşlar, bu bölümde de burada sonuna gelelim. Sıçırtan bir oyun olduğunu az çok anlamışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.